AFAD'lar şimdi yeni afet yönetimi Türkiye'de değişti ve AFAD'lar artık afet yönetiminin merkezi oldu.
Evet.
Buralarda çalışıyorlar mı?
Buralarda çalışıyorlar ve bakın bunlarda kadrosu var.
Esas çalışma yerleri buralar zaten. Tabii.
Yani devletin açtığı buralarda kadro var. Yani şimdi arz ve talep ilişkisiyle gelişiyor ya şimdi. Mesela bir şey çok fazlaysa ve ondan sizin devlet olarak ve özel sektör olarak ihtiyacınız çok fazla yoksa oradaki insanların büyük bir kısmı atıl olmuş olacak.
Evet. Evet.
Altını çizmek istediğim nokta orası. Her yıl, yani son 2 yıldır başladı bu süreç. 215 tane mezun veriyor. Daha fazla yok.
Evet ama ihtiyaç yok. Arkadaşlar ben özür dilerim hocam, lafınızı böldüm.
2 yıl önce estağfurullah.
Biz başka bir iş için özel programlar yapıyoruz. AFAD'la çok çalıştık. İnanılmaz organizasyon.
Evet.
Yani oralarda çalışmak da büyük keyif olacaktır.
Evet.
Yani dalgıç AFAD görevlileri var.
Çok hareketli.
Afet yönetimi konusunda inanılmaz operasyonel bir şey, sistem kuruldu Türkiye'de. O anlamda bir iş fırsatı. O zaman Adnan Hocam hem sağlıkta var iş fırsatı hem AFAD'da var.
Aslı, evet.
Yani hem kamuda da var.
Aynı, evet. Evet, evet.
Tabii.
Dünyada aslında böyle ama Türkiye tabii çok geç kaldı bu konuda. 2 yıl önce AFAD yasası biliyorsunuz kuruldu. Bu çerçevede bu insanlar artık daha organize. Siz de görmüşsünüz zaten.
Evet.
Hakikaten mükemmel bir organizasyon ve çok büyük bir iş yükü.
Mükemmel çalışıyorlar hocam. Biz sigortalı hayat yapıyoruz.
Evet, doğru diyorsunuz.
İnanılmaz güzel organizasyon. Yani orada iş fırsatı olması bence önemli.
Türkiye'ye yakışan bir şey, kuruluş.
Evet, evet.
Evet.
Bir de yani bir ek Türkiye dışında da çalışma imkanı olan meslek gruplarından bir tanesi bu.
Hmm.
Tabii, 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 tabii.
Yani sadece Türkiye'de değil.
Aynen öyle.
Ve yıl içerisinde hani en fazla seyahat etme ihtimali olan meslek gruplarından da oluyor.
İşlerden biri.
Tabii.
O zaman dili öğreneceğiz.
Çünkü siz dili öğrenmek önemli.
Tamam.
Ama dil bilmese bile hani ilk yapacakları şeyler zaten Amerika'da da İngiltere'de evrensel, yani müdahale, çünkü ilk müdahale.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla yani international bölümlerden bir tanesi kesinlikle.
Ama yine dil biliyor olmak avantaj. Peki.
Tabii orada da işte farklılık oluşturmak lazım. Dil bilmeden hakikaten, hakikaten olmuyor. Çünkü dünyada çok çeşitli olaylar oluyor biliyorsunuz.
Evet.
Evet.
Hemen AFAD ekibi gidiyor, yardım ediyor falan.